Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünlerde bir olay, şurada gördüğünüz makine Bolat FM 25. Bunu bir adam komşusunun aracını izinsiz alıyor. Bunların caminin yanında bir şeyler yapıyormuş. Orada geri geri, yani geri geri gelirken mi, hani geri geri kaçırmış. Fren boşluğu varmış, frenin boşluğu. Fren tutmayı paniklemiş. Tam benim bildiğimi anlatıyorum. Paniklemiş. Buradan araçtan atlamış. Araç geri geri vurmuş şeye. Ondan sonra yan yatıp motorun hafifesi falan edilmiş, kırılmış. Bu da ters dönmüş, dumanlar yapmış, dumanlar. Her neyse. Şimdi öyle giden makine bir de geliyor. Ne oldu diyorum. Bu devrildi, geri yattı, motor yan yattı diyor. Çalışmıyor diyor. Şimdi dedim ki siz mi stop ettiniz, kendim stop et dedim. Ben stop ettim dedim. Hemen stop ettim, hemen anında stop ettim dedim. Şimdi burada buna yağ dolduruyor. Hafifesini tamir ediyor. Alternatörün şeyi var. Alternatör ayakları yamulmuş. İyice yamulmuş alternatörün ayakları. Onlar güzel düzeltiyorum. Takıyorum. Yağını bu filtreye takıyorum. Marş basıyor. Tak. Allah Allah ya. Ne oldu? Yani marş basmadan önce de enjektörleri söktüm. Enjektörleri. Tak. Hiçbir şey yok. Baktım buradan kasnaktan kuyruğu şafta devye takıyorum. Zorluyorum zorluyorum dönmüyor. Takviye 3'e arıyor çünkü videsi. Söylüyorum dönmüyor. Allah Allah ya. Bir daha arıyor soruyor. Siz mi ben stop ettim diyorum. Yani izinsiz alan kişi ben stop ettim deyince bir şey yok demektir. Ama mesele yalan çıktı. O kadar uğraştım uğraştım uğraştım. Bakıyorum sağa sola ne olabilir, debriyaj mı olur, burada bir şey mi sıkışmış, bak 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 uğraş uğraş uğraş. Sonra anladım ki bunlar bana atmışlar, sallamışlar, yalan konuşmuşlar. Sonra söktüm baktım krank yatak sarmış. Krank yatağa bakalım. Yatak sarmış yatak. Krank mili işte saran yatak görüyorsun. Ya bittikten sonra yatak sarmış, sıkışmış. Söktükten sonra gevşedi bunun krankta yatağın metal kısımları kranka yap. Onları temizledik. Taşlamacıya gösterdik. Krankta bir şey yok dedi. Krankta neyse geldik yeni yataklarını taktık. Motor şimdi bakın şimdi sıkışık. Motoru takıyor böyle yine. Az bir şey yatan ezilme falan vardı. Yani bu krank yapışınca biraz zorlamış.